Ya yani sen bana şimdi ciddi ciddi rol yap diyorsun öyle mi?
Yani tabii zorlayamam ama...
Ya ne bileyim kızım, daha adamı dövdüğümün kırkı çıkmadı lan.
Senin olduğun belli değil ki.
Ya tamam da Seray bilemedim ben yani. Hani şimdi koskoca Macit Batur. Ne bileyim ya ben...
Peki tamam, peki o zaman ben yani daha fazla seni zorlayamam. Ben gideyim bari o zaman.
Dur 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 dur. Dur. Yani sen şimdi başka şansın yok mu diyorsun?
Maalesef.
Ulan biri şu hallere düşeceğimi söyleseydi var ya. Ah be Seray be. Ah. Çektir bakalım daha ne kadar çektireceksin.
Ayakta kalmayın, buyurun.
Şöyle geçelim.
Geçin buyurun.
<laughs> Ah, sağ ol. Engin'cim, ay çok teşekkür ederiz böyle bizim apar topar randevu talebimizi kabul ettin. <laughs> Tahmin etmişsindir benim muhasebe işlerim vardı. Aa baktım Macit de şirketi için muhasebeci arıyor.
Evet, e, ya biz muhasebeciden pek memnun değiliz de. Gençtir dedik, elinden iş gelir dedik ama yani her seferinde bir sorun çıkarıyor.
Ben de senin ne kadar iyi bir muhasebeci olduğunu söyledim. Ee, Macit de bizzat seninle tanışmak istedi.
Vallahi Seraycığım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Beni çok onur ettin. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Ee, ne içeriz?
Türk kahvesi sade olsun.
İyi misiniz Engin Bey?
Aa, ne oldu?
Vallahi ne yalan söyleyeyim Macit Bey. Çok iyi değilim efendim. Ayının teki adam tutup beni dövdürttü efendim. Olacak iş değil. Macit Bey, ben o adamı tek başıma yakalayacaktım. <laughs>
E, tabii yani durup dururken kimse kimseyi dövdürmez.
<laughs> Macit, ay hangi yüzyılda yaşıyoruz? Adam da öldürmek de ne, ne demek?
Ee, evet de ama yani yine de bir karşı tarafı da dinlemek lazım.
Efendim neyi dinleyeceksiniz? Yani belli ki bu adam konuşmayı bile beceremeyen öküzün teki. Yani halbuki efendi gibi karşıma çıksa, güzel güzel anlatsa değil mi efendim, ne gereği var? Ama bu tarz insanları ben tanıyorum Macit Bey. Bu tarz insanlar evde böyle hanımlarıyla, efendime söyleyeyim kadınlarla problem yaşayan insanlar. Ne yapıyorlar? Hınçlarını dışarıdan alıyorlar efendim, bizim gibi insanlardan alıyor. Şerefsiz.
Şimdi ben e, şu kahveleri söyleyeyim, sen yapma şey yapma.
Seraycığım sen rahatsız olma, ben halledeceğim şimdi.
Şey...
Ay.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.